dola dola. Şimdi attım. Git git Hoş. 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 Allah. Yılan. Ya çek şunu. Gelme üstüme ya. Gözlüğüm nerede? Ya gözlüğüm nerede ya? Çek. Amma da anasının kuzusuymuş he. Bir de koca çocuk olacaksın. Çek şunu. Gelme üstüme. Aslı salih. Amma da büyükmüş ha. Bir tane kırık ama bir tanesi hala sağlam. Altın. Bu <laughs> çocuğun gözleri amma da güzelmiş. <laughs> Çekil şuradan ya. Vaş nesin? Geçme. Gel kız buraya. Arsızlık etme. Ayıp. <laughs> Dünyada gördüm en güzel gözden seninkiler. Evleneceğim ben seninle. Çekil ya. Vaş nesin? Geçme. Adın ne senin lan? Adın. Aa, ya ne yapıyorsun ya? Klasdası mısın? Nesin ya? Geri zekalı. Ay. Of.